Sevgili Peygamberimiz'in yanında olmayı kim istemez? Medine'deki Mescid-i Nebevi'yi ziyaret ederek Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin yanı başında oluyoruz. Peygamber Efendimiz Medine'ye hicret eder etmez Mescid-i Nebevi'yi inşasına başlatmış. İnşaat sırasında hem ilk temeli yerleştirmiş hem de aylarca Muhacir ve Ensar ile birlikte bizzat çalışmış. Mescid-i Nebevi vahyin en çok geldiği mekanlardan birisi olmuş. İslam devletinin ve halkın önemli konularının konuşulduğu yer olmuş. Peygamber Efendimizin sürekli namaz kıldığı bu mescitte namaz kılan bizlere de bin kat sevap veriliyor.